Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Stormgain borsasından birebir çekim yapmayı göstereceğim. Özelliklerini göstereceğim. Lütfen sonuna kadar videoyu dinleyin. Ne kadar iyi bir şekilde dinler ve anlarsanız çekim yapmanız çok daha kolay olur. Ben her videomda şunu söyledim. Minimum çekim 55 dolar. Kusura bakmayın arkadaşlar, yanlış söyledim. 40 ya da 45 dolar olduğunda da çekim yapabilirsiniz. Tek şart şu: Bitcoin Cash olarak çekim yaparsanız 45 dolarda ya da 40 dolar olduğunda, 42 dolar olduğunda da çekim yapabiliyorsunuz. Tek şart Bitcoin Cash ile çekim yapmanız. Yani şu BCH ile arkadaşlar çıkış yapmanız gerekiyor. Onun dışındaki limitleri birazdan göstereceğim size. Lütfen çıkış yaparken Tether yani dolar olarak Litecoin, Bitcoin, Ethereum, Dash ve Zec olarak lütfen çıkış yapmayın. Bunlarda hem fee ücretleri yüksek hem de limiti yüksek arkadaşlar. Şimdi limiti göstereceğim size. Limiti nereden görüyoruz? Bakın. Her videomda anlattım 55 dolar, 55 dolar. Çok özür diliyorum arkadaşlar. 55 dolar olmadan da çekim yapabilirsiniz. Tabii ki BCH o anda artabilir. 55 dolar da olabilir. Ama en azından çekim miktarı, çekim limiti daha düşük. Bakın şimdi Bitcoin için, bakın Bitcoin Cash için arkadaşlar 0.15 yani 0.16 Bitcoin Cash'iniz olursa anında çekim yapabilirsiniz. Tabii ki diyorsunuz ki hocam biz Tether olarak işlem yapıyoruz. Nasıl Bitcoin Cash'e çevireceğiz? Onu da borsadan yapacaksınız arkadaşlar. Hemen size onu da göstereceğim. Yalnız şunun hesabını hemen yapalım. Bakın 0.15 yaklaşık olarak 40-45 dolar civarında. Hatta Binance borsasından da birebir gösterebilirim. Şuraya gelelim arkadaşlar. Binance borsasından göstereyim size. Bakın şuraya. Bu 273 olduğuna bakmayın. 275 olur, 280 olur arkadaşlar. Fiyatı artabilir. Bizim miktarımız önemli. Burada çekim yapacağımız 0.15, bakın 40 dolar. Diyelim ki 0.15 değil de garanti olsun. Yani fee'yi de ödeyeceğimiz için 0.16 olduğunda çekim yapalım. 0.16 yazdığınızda arkadaşlar 43 dolar civarında bir çekim yapabiliyorsunuz. Hemen Stellar borsasına gidiyoruz. Stellar diyorum. Stormgain borsasına gidiyoruz arkadaşlar. Bakiyemiz nedir? Bir miktarını çekeceğim ben. Çekimi gösterebilmek için söylüyorum lütfen. Dikkat edin. Bakın Tether olarak çekmiyoruz. Bitcoin Cash'e çevireceğiz. Onu da borsaya geliyorsunuz. Çevirme yapabilmeniz için. BCH'ı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dolar bazında. Elimizde çünkü dolarımız var. Piyasa üzerinden alırsanız 273.35'ten alırsınız. Ne kadar almanız gerekiyor? 0.16 derseniz de alabiliyorsunuz. Ben şu anda 0.20 olarak al diyeceğim arkadaşlar. Al diyeceğim.
Limit isterseniz limite tıklayın, isterseniz piyasa üzerinden hemen almayı bakın arkadaşlar, önemli değil. Evet, şu anda aldık. Bakın şurada aldık, gördünüz mü? 0.19 yani tabii ki bir miktar fee aldı bizden. Şimdi bunu çekeceğiz arkadaşlar. Bakın buraya tıklıyoruz. Para çekmeye geliyoruz. Şurada para çek. Buraya tıklıyorsunuz. Hangi borsaya çekmek isterseniz çekebilirsiniz. İsterseniz Paribu, isterseniz BTC Türk, isterseniz Binance borsası olsun. Buraya tutarınızı yazıyorsunuz. Buraya da adresinizi yazıyorsunuz. Bakın burada Bitcoin Cash yazması gerekiyor. Başka bir coin yazarsa bunu Bitcoin Cash olarak değiştirin lütfen. Tamam mı? Şimdi tutarımızı yazıyoruz. 0.19 var bizde. 19 var. Tamam. Buraya adresimizi yazıyoruz. Bakın size ödenecek tutar 0.18 diyor ve bu kadarcık komisyon alıyor arkadaşlar. Çok da bir komisyon değil. Çok çok fazla bir komisyon almıyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Ve adresimizi nasıl alıyoruz? Şimdi ben BTC Türk borsasına çekmek istiyorum. Bakın. Şuradan varlıklarımız yatıra geliyorsunuz. Yatır. Ne çekeceğiz? Bitcoin Cash. Nerede arkadaşlar? Bitcoin Cash galiba şeyde yok. BTC Türk'te yok. Hemen Paribu'ya bir bakalım. BCH yani arkadaşlar. Bitcoin Cash dediğim. Paribu'da olması lazım diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir arkadaşlar. Bir bakalım. BTC Türk'te yokmuş. Kusura bakmayın, bazen hangi borsalarda olduğunu da unutuyorum coinlerin. Bir bakalım şurada varsa buraya çekeriz arkadaşlar. Bitcoin Cash. Bakın burada. Paribu borsasına yatırabilirsiniz. Bu hesabınızı kopyalıyorsunuz. Bitcoin Cash hesabınızı Stellar diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Stormgain borsasına geliyorsunuz. Bakın Bitcoin Cash çekme. Para çekmeye tıklıyorsunuz. Aldığı komisyonda tutarı buraya yazıyorsunuz. 0.19 vardı bizim elimizde. Adresi buraya yazıyoruz. Yapıştır dedik. Size ödenecek tutar diyor ve komisyon bu kadar alacağız diyor arkadaşlar. Para çek dediğimizde birazdan para çekme işlemimiz gerçekleşecek. Buraya SMS kodu gir diyor arkadaşlar. Gelen kodu giriyorsunuz.
Onayımızı verdikten sonra çekim işlemimiz birkaç saniye ya da en fazla arkadaşlar bir saat sonra gerçekleşir. Herhangi bir sorun, para çekme talebiniz manuel olarak işleme alınacaktır diyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bunlar manuel ödeme yapıyor. Yani saniyeler içerisinde hemen hesabınıza yatmayabilir. 1 saat, 2 saat ya da en fazla arkadaşlar bir gün sonrasında para çekme işleminiz gerçekleşmiş olur. Evet arkadaşlar, ben videonun bir kısmını dondurmuştum. Çekim kanıtını sizlere gösterebilmek açısından Bitcoin Cash çektik. Yani BCH çekmiştik arkadaşlar. Şuradan da göstereyim. Bakın geçmişten bakalım. Şu kadar bir miktar çektik. Lakin bize gelen fee ücretiyle birlikte fee alacak bundan 0.18 olacaktı. Orada gösteriyordu. Ve Paribu hesabımıza bakıyoruz. 0.18 civarında BCH geldi arkadaşlar. Birazdan cüzdanımı da göstereceğim size. Çekiyorsunuz ve hiçbir şekilde arkadaşlar ödememe gibi bir sorunu yok. Sadece manuel ödediği için sizi bekletiyor. Yani 2 gün bekleyebilirsiniz, 5 dakika ya da 1 saat bekleyebilirsiniz. Önemli olan ödemesi. Biz de şu anda ödeme kanıtını göstermiş oluyoruz size. Hem de nasıl çektiğimizi de gösterdik. Bakın şimdi Paribu borsasına gidiyorum. Bakın. Evet. Şurada Bitcoin Cash ne kadar geldi bize? Ne kadar çekmiştik arkadaşlar? 0.19'du. Bunun bir miktarını fee olarak aldı ve 0.18 küsuratlı bir Bitcoin Cash hesabımıza yattı. Yani bu da 393-400 lira civarında bir para arkadaşlar. Lütfen şuna dikkat edin. Çektiğiniz zaman Bitcoin olarak çekerseniz fee ücreti fazla ödersiniz. USDT yani Tether olarak çekerseniz arkadaşlar, dolar bazlı çekerseniz 5 dolar ödüyorsunuz. Lütfen o yüzden minimum fee ücreti ödeyeceğiniz coinleri çekin. Hem ücret az ödersiniz hem de o zaten coin yükseldiğinde ya da birazcık bekletirsiniz yükseldiğinde, şu an fiyatı düşmüş. Mesela Bitcoin Cash'in şu an fiyatı biraz daha düşük. Yani normalde 420 TL civarında olması lazım bizim çektiğimizin. Biraz düşmüş Bitcoin Cash fiyatı. Hatta piyasalardan da bakabiliriz. Şuradan. Evet. Yani şu an yüksek gibi gösteriyor ama normalde aslında bunun fiyatı biraz daha yüksekti arkadaşlar. O yüzden 400, 410-420 TL civarında olması gerekiyor. O yüzden ben şimdi satmayacağım. Biraz daha limit koyup öyle satacağım. Buraya geldi paranız. Diyelim ki buraya geldi paranız. Bunu nasıl çekeceksiniz arkadaşlar? Bunu nasıl çekeceksiniz? Bakın. İsterseniz herhangi bir borsaya çek diyerek buraya herhangi bir borsaya gönderebilirsiniz. Ama TL'ye dönüştürmek istiyorum derseniz, isterseniz kolay al sat, ki kolay al satı çok fazla önermiyorum. Piyasalar kısmından geliyorsunuz. Bakın burada geliyorsunuz. Neredeydi Bitcoin Cash? Bir saniye arkadaşlar. Şuradan TL'ye çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bakın limit geliyorsunuz. Şu anki fiyatı 2060 TL civarında. İsterseniz bunu 2060 değil de 2100'e koyarsınız limiti arkadaşlar ve elinizdeki miktarı satışa koyabilirsiniz. 397 oldu. Mesela 2100 değil de 2200'e koyalım. Bakın 416. 2200 olması daha idealdir. 416 TL civarında bir para. Satış emri verdiğinizde arkadaşlar bu satılacaktır. Bu anlama gelir. Tamam. Biz de satış emri verelim. Evet, satış emrimiz girdi. Bakın şurada açık emirlerimize geliyorsunuz. Bakın gördünüz mü? 2200 TL'den satış emri verdik ve 416 TL yapacak. Şimdi ben bunu iptal ediyorum. Daha sonra satış emri gireceğim. TL'ye bu şekilde çeviriyorsunuz. TL'ye çevirdikten sonra da artık paranızı şuradan çek kısmından arkadaşlar TL'ye çekmek istediğiniz, isterseniz IBAN'ınıza şuradan çekmek istediğiniz, isterseniz IBAN'ınıza, isterseniz de Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz. Tamam. Bu şekilde yani çekim işlemleri çok kolay. Hiçbir şekilde işte paramı nasıl alacağım, nasıl edeceğim diyen arkadaşlar varsa Paribu kullanabilir. BTC Türk'ü söylemiştim. BTC Türk'te Bitcoin Cash vardı. Daha önceden kaldırılmış arkadaşlar. Ama Binance borsasına da yine aynı şekilde Binance borsasına da çekip TL'ye çevirebilir ve oradan çekebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Stormgain borsasında çekimi de gösterdik. Aldığımız kanıtı da sizlerle paylaştık. Bakın tekrardan göstereyim şu ekranı. Zaten borsada gördünüz. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.